Ev burası.
Eşyalarla birlikte mi satıyorsunuz?
Evet.
Pijama da dahil mi?
Yok, bu benim en sevdiğim pijama. Bunu satamam.
Şaka yaptım zaten. dört yüz bin eder burası.
Tamam, hemen satarsan sevinirim.
Ne istiyorsun bu hurdaya?
Yapma gözünü seveyim, ne hurdası?
Araba dökülüyor. Bunun piyasası iyi değil. yüz yirmi binden fazla vermem.
Ne diyorsun?
Kuş uçmaz kervan geçmez bir yerde bu dükkan.
Merkezin göbeğindeyiz abi.
İşi de çok iyi bu dükkanın.
İşi iyiyse niye satıyorsun bu dükkanı?
Yurt dışına çıkacak. O yüzden her şeyini satıyor.
üç yüz binden bir kuruş fazla vermem.
Her şeyimi sattım çok şükür. Alo.
Abi Almanya'ya iş için gelecektin ya.
Evet, hatta evimi, arabamı, iş yerimi, her şeyimi sattım ben.
Fabrika sahibi yan çizdi, artık işçi almıyormuş.
Ne yapacağım peki ben?
Sattığım fiyata daha güzel bir ev, daha güzel bir araba, daha güzel bir iş yeri açarsın abi.
dört yüz bine evimi satmıştım sana.
Evet.
dört yüz bin civarı ev var mı elinizde?
Var tabi, olmaz mı? Evimiz burası sıfır artı sıfır. Yan taraftan lağım akıyor. Buralarda moloz dökülüyor. Öbür taraftan çöp dökülüyor. Üstü şişhane, altı tophane.
İyi de abi biz sana dört yüz binlik ev bul dedik.
Tamam işte. Bu evde dört yüz bin.
Ben aracımı yüz yirmi bine sattım.
Doğrudur.
yüz yirmi bin civarı bir araç arıyoruz.
Tabi buyurun size göstereyim aracı. Aracımız bu.
Bu araç yüz yirmi bin mi?
Yo.
Oh iyi bari.
yüz otuz bin.
Biraz küçük ama ne yapalım?
Dükkan da bomboş, hiç malzeme yok.
Ne kadar istiyorsun bu dükkanı?
üç yüz elli bin abi.
Bu küçücük bomboş dükkana üç yüz elli bin mi istiyorsun?
Evet.
Çok abi.
Şuraya bak, sattığımız fiyata aynı ayarda bir şey alamıyoruz.
Gidelim sattığımız kişilerden alalım tekrar evi, arabayı, iş yerini abi.
Doğru lan.
Buyurun.
Bu ev benimdi. Yurt dışına çıkacağım diye satmıştım.
Ee, iptal oldu yurt dışı işi. dört yüz bine satmıştı bu evi. dört yüz on bin lira verelim, tekrar bize verin bu evi. Hatırası var.
sekiz yüz bine alıcısı var. Ona gezdiriyorum şu anda evi. Madem hatırası var, sekiz yüz kırk bine verelim size.
Çok abi.
Biz bu hurdayı tekrar almaya geldik.
Düzgün konuşsan ne hurdası, cillop gibi araba.
yüz yirmi bine satmıştı adam sana arabayı. yüz yirmi beş bin lira verelim, arabayı tekrar geri ver bize, hatırası var.
yüz seksen bin T L alıcısı var. Aracı göstermeye gidiyorum hatta. Madem sende hatırası var, son fiyat yüz yetmiş dokuz bin T L.
Yok abi çok, daha bir gün oldu satalı. Kolay gelsin. Biz bu kuş uçmaz kervan geçmez dükkanı tekrar geri almak istiyoruz.
Ne kuş uçmaz kervan geçmezi, merkezin göbeğindeyiz.
üç yüz bine satmıştı sana dükkanı. üç yüz elli bin vererek tekrar geri ver dükkanımıza, hatırası var.
Benim satmaya niyetim yok. Madem hatırası var, üç yüz doksan bine sizin olsun.
Çok abi. Aklım hala almıyor. Sattığımız ne varsa aynısını alamadık.
Doğru valla.
Ne yapacaksın peki abi?
Aynı parayla sattığımızdan daha kötü bir ev, daha kötü bir araba, daha küçük bir iş yeri alacağız artık. Ne yapalım?
Ankara'nın yolları, kaldır koçum kolları. Ankara'nın yolları, kaldır bir tanem kolları.